Arkadaşlar merhaba, Deniz Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu iki rengi kullanarak fiyonk lif yapımını paylaşacağım. Evet, başlayalım. Pembe rengimle başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. En başta çektiğim zincire batıp bir halka oluşturuyorum. Bu halkanın içerisine dörtlü doldurduğum altı tane fıstık yapacağım arkadaşlar. Bir tane yaptım, kapattım. Bir tane zincir çekiyorum. Aynı yere bir tane daha yapıyorum. Aralarda birer zincir çekiyorum. Toplamda altı tane fıstık yapıp dönelim arkadaşlar. altı tane fıstık yaptım. üç, altı. Şimdi en başta yaptığım fıstığın tepesine batıp bir sık iğne yapıyorum. Şimdi buraya bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden iki fıstık arasına bir tane fıstık yapıyorum. Şimdi bir fıstık tepesine bir de iki fıstık arasına bu şekilde fıstık yapacağım arkadaşlar. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp dönelim. Bir fıstık tepesine yapıyoruz fıstığı, bir de iki fıstık arasına. Evet, bu şekilde tamamlayıp dönelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi en başta yaptığım fıstık tepesine bir sık iğne yapıyorum. Şimdi yine fıstık tepesine bir tane fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Yine aralarda zincir çekmiyorum. Şimdi iki fıstık arasına bir fıstık yapıyorum. Bu sırada da işlemimiz aynı şekilde. Bir tepeye bir de iki fıstık arasına fıstık yapıyoruz. Aralarda da hiç zincir çekmiyoruz.
Bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp dönelim arkadaşlar. Evet, yine sıra sonuna geldim. Buraya bir sık iğne yapıyorum. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar bir tane zincir çekiyorum. Bu fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Üzerine bir tane daha yapıyorum. Bu şekilde toplamda on iki tane fıstık yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde on iki tane fıstık yapıp dönelim. Üst üste on iki tane fıstık yapalım arkadaşlar. Evet, on iki tane fıstık ördüm. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Şimdi pembe ipimle devam ediyorum. Hemen yanındaki fıstık tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapatıyorum. Üzerine bir tane daha yapıyorum. Az önceki yaptığım işlemin aynısını buraya da uyguluyorum. Toplamda on iki tane fıstık yapıyorum arkadaşlar. Evet, bunu da on ikiye tamamlayıp dönelim arkadaşlar. Evet, bunu da on ikiye tamamladım. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Şimdi beyaz renkli ipime geçiyorum. Beyaz renkli ipimi buraya sabitliyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Buraya bir tane örümcek yapıyorum.
Kapatıyorum. Bir tane daha örümcek yapıyorum. İki fıstık arasına sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Kapatıyorum. Bir tane daha yapıyorum. Bir sonraki iki fıstık arasına sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Evet, bu şekilde buraya kadar tamamlayıp dönelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örümcekleri buraya kadar tamamladım. Şimdi burada bir tane örümcek yapıyorum. Buraya iki fıstık arasına bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra yine küçük bir örümcek yapıyorum. Buraya iki fıstık arasına bir sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bir tane fıstık yapıyorum. Pardon, örümcek yapıyorum. Şurada gördüğünüz iki tane yaptığım örümcek var. Bunun arasına bir sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Buraya iki fıstık arasına bir sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Karşıya geçiyorum. İki tane yaptığım örümceğin tam orta kısmına bir sık iğne yapıyorum. Dönüyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Bu sefer iki fıstık arasına bir sık iğne yapıyorum.
Evet arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde tamamlayıp dönelim. Evet arkadaşlar, bu şekilde tamamladım. Devam ediyorum. Bir tane örümcek yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar bir tane daha örümcek yapıyorum. Buraya iki fıstık arasını bir sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekip tekrar örümcek yapıyorum. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz bu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, ben daha önceden hazırlamıştım. Şimdi sizinle birlikte burayı ve burayı yaptık. Örümcekleri de nasıl ekleneceğini gösterdim. Şimdi arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yirmi dört adet fıstık var. Bu fıstıkların her birinin üzerine bu şekilde on iki adet fıstıklarımı yaptım. Toplamda bunlar yirmi dört tane oldu. on iki on iki gelecek şekilde ikiye ayırdım. Sadece burada ekleme işlemi yapmadım. Burayı eklemeden direkt buraya geçtim. Daha sonra diğerlerini birbirine ekledim. Bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Lifimizin son hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.